Herkese merhaba. Bugün makyajsız bir şekilde acil çıktığım için evden e, size bir ev turuyla yine geldim. E, burada benim küçüklük anılarım var. E, ama çok uzun yıllardır gelmiyorum. O yüzden e, benim için de farklı şeyler olabilir. O yüzden komple bir ev turu yapacağız. Başlıyoruz. Burası aslında teras. Burayı sonra gezdireceğim ama şunu göstermek istiyorum. Burası aslında terasa açılan bir salon camı. Ama küçükken de hep buradan gelir giderdim. Ev bu arada biraz pis çünkü şu an kiracılar görsün diye e, devamlı kiracı gelip gidiyor. Hep buradan girerdim. O yüzden <laughs> hala. Burası salon. Kocaman bir salon var. Tam e, üstte e, ortada şöyle bir, ne denir buna? Duvar var. Aslında ikiye bölüyor bu şey salonu. Şöyle boydan camlar şu şekilde. Biraz şöyle çekmeye çalışırsam burası yine aslında normal bir ev salonu kadar var bu bölge. Bir de bu bölge var. Ee, benim hatırladığım halamın evinde, halam burada yaşarken seneler önce şöyle bir koltuk vardı, böyle bir koltuk vardı. Şurası şeydi, e, televizyon ünitesi. Burada yine koltuklar vardı. Dediğim gibi ben hep şuradan girer çıkardım. <laughs> Aslında iki tane de kapısı olmasına rağmen burayı göstermek istiyorum. Burası kocaman bir teras. Kocaman bir teras. Çok fazla manzara çekmeyeceğim. Şöyle dediğim gibi burada bir kapısı var. Bu kapı mutfağa açılıyor. Hazır gelmişken mutfağı da göstereyim. Mutfak böyle. Burada hatırladığım kadarıyla şey, şofben mi deniyor? Şunun adı ne? O duruyor. Evet, hala hatırladığım gibi. Ah, burada ne anılarım var. Şöyle bir mutfak. İşte fırın, dolap. Şu çok hoşuma giderdi. Bu böyle gelen bir dolap. Bayılıyorum böyle dolaplara. Şurada buzdolabı yeri var.
Tabii ben küçükken burası bana daha büyük görünüyordu. Yine şöyle tezgah devam ediyor ve şurada yemek masası vardı. Yuvarlaktı diye hatırlıyorum. Şurası da hep suyun odası denilen <laughs> oda. Orayı da göstereceğim. Yine dediğim gibi böyle aslında bence çok güzel bir mutfak. Depolama alanı fazla. Şurada tam bir şey, yemek masası yeri. Şöyle ağaçlar. Şurayı görmeyin. <laughs> Buradan da tekrar şey devamı, terasın devamı. Şöyle. Burada bir şey mi vardı? Hamak mı? Sallanan koltuk mu? Tam hatırlamıyorum. Öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Tepesi şöyle. Burada bir oda var. Göstereceğim. Bütün evin her yerine e, şeyden çıkabiliyorsunuz, terastan. Yani teras komple evi dolaşıyor. Şöyle, bunu hatırlamıyorum. Bunu herhalde diğer kiracı takmış. Çamaşır ipi gibi. Yine burada bir oda var. Göstereceğim. Ee, bunu da hatırlamıyorum. Bu ya sonradan geldi ya da ben hiç mi görmedim? Unuttum mu? Bayağı seneler oldu arkadaşlar gerçekten. Hani bu evde halam yaşarken ben sanırım işte ilkokulda mıydım, ortaokulda mıydım? O, belki beşinci sınıftayken halam gitti. beş ya da altıdayken. Yine başladığım yere geldim. Yine tabii her zamanki girişimden <laughs> gidiyorum. Salonun hemen yanında şöyle küçük bir tuvalet var. Işığı yanıyor mu? Yanmıyor. Böyle sadece klozet işte. Burada yine ayna vardı. Tabii kiracıdan çıktığı için şu an bu şekilde. Sadece küçük bir tuvalet. Benim zamanımda bu ayna yoktu. <laughs> Bu yeni bir ayna. Boy aynası ama bence çok güzel olmuş buraya. Ama aslında şu taraf için daha uygun, kapı girişi için. Ee, hazır buradayken mutfağı gösterdim. Şu küçük su odasını göstereyim. Halam hep burada kalırım diye burayı mavi yapmıştı diye hatırlıyorum. Sonra boyanmış sanırım burası. Şöyle küçük bir oda. Ee, burası bilgisayar odasıydı. Burada bir koltuk vardı diye hatırlıyorum.
Şurada bilgisayar dururdu. Ben hep buradan film izleyip bir kere de sigara böreği sarmıştım çok hızlı bir şekilde. Halam şok olmuştu. Buranın camı direkt yemek tarafına açılıyor. Genellikle açık dururdu bunlar. Dediğim gibi burası küçük bir oda, şirin bir oda. Şöyle dışarıdan da çekelim. Şimdi burası giriş. Aslında baştan burayı çekmem <laughs> gerekiyordu ama e, bu şey ayakkabılık dolabı olarak kullanılıyor. Şu taraf şey için e, ne denir? Maskeyle de konuşamıyorum. İşte montlar için falan. Diğerleri de şu şekilde ayakkabılık. Burada hep anahtarlıklar olurdu. Parfüm olurdu. Halamın fix. Burası böyle. Kapı böyle. Bu kapıdan hemen geçince bura halamın odasıydı diye hatırlıyorum. Burası da çok genişti. Evet, şurada tam şöyle bir kocaman bir dolap vardı ve şurada yatağı vardı. Çok aslında bu duvarların rengi çok güzel olmuş. Yani hatırlamıyorum hep bu renk miydi ama çok güzel bir mavi. Şu taraf daha koyu bir mavi. Dediğim gibi her yer terasa açılıyor burada. Şuradan devam edince banyo var. Ebeveyn banyosu. Şöyle. Yine buranın da cama bakıyor ama buzlu muydu öyle hatırlıyorum. Evet, buzlu cam. Ve yine perdesi de var. Kalorifer. <laughs> Burada yine yüklük var. İşte fazladan kışlık yorganlar falan filan için şöyle gömme bir dolap. Burası da Melek Halam'ın odasıydı diye hatırlıyorum. Evet, bu dolabı hatırlamıyorum. Bu kiracıdan kalma da olabilir. Şöyle boylu boyunca bir dolap. Çok hatırladığım bir yer değil burası. Daha çok sanırım Yıldız Halam evde olduğu için hep onun odasını kullanıyorduk. Orada oynardık. Burada yine bir gömme dolap. Yine terasa çıkan bir cam. Yani bir çocuksanız hiçbir zaman kapıyı kullanmıyorsunuz. Şuralardan atlayıveriyorsunuz.
Son olarak şimdi şuranın kapısı var dediğim odaların olduğu bölümde ve burada yine bir tuvalet var. Ortak banyo. Çünkü şu e, odanın banyosu yok. Böyle çekeceğim. Işık yok ama yine şöyle bir iki cam. Kalorifer. Burası bayağı geniş bir yer. <laughs> Delireceğim. Delireceğim size. Çonçikler. Bu ikisi iki kanka. İki kanka. Sen, sen yalnız mı kaldın? Sen de o sırada fırsattan istifade hemen yemeğini ye. Yoksa kolay açmama bırakmıyor. Bombiş. <laughs> Kırçıl kaçtı kırçıl. Nereye kaçtı acaba? İşte tam tahmin ettiğim kırçom. Aferin. Onu yesin hemen kola gelmeden de. Benek sen nereye kaçtın Benek? Şşş. Bakın bunlar böyle oynuyor şu anda. Şu an oynuyorlar aslında ama.